Facebook zaman tünelinizde istemediğiniz kişiler istenmeyen paylaşımlarda bulunabilir. Dilerseniz sizden başka kimsenin paylaşım yapmasını engelleyebilirsiniz. Bunun için yapacağınız işlemler oldukça basit. Facebook profil sayfanızdan sağ üstte bulunan ok işaretini klikleyerek ayarlar sekmesine tıklayın. Açılan pencerede zaman tüneli ve etiketleme ayarları butonunu tıklayın. Daha sonra zaman tünelinde kimler paylaşımda bulunabilir butonu göreceksiniz. Bunun karşısında düzenle butonu yer alacaktır. Buraya tıklayın ve açılan pencerede sadece ben seçeneğini seçin. Artık zaman tünelinizde sizden başka hiç kimse paylaşım yapamayacaktır. Bu yöntemin çalışıp çalışmadığını anlamak için başkasının sayfasından profilinize bakmanız yeterli olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.